Selam arkadaşlar. Evet. Nisa suresi 91. ayetteki kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Fitneye her geri çağrılışlarında içine baş aşağı dalarlar cümlesinin ne manaya geldiğini, nörolojik olarak ne manaya geldiğini çok şükür bulduk. Ferhat kardeşimiz bu konuda çok büyük yardımı dokundu yine. Kendisinin bana yapmış olduğu, göndermiş olduğu bilgiyi size aktaracağım. Ondan önce bizim tahminlerimiz neydi? Önce ona gelelim isterseniz. Şöyle. Ne demiştik? Sürüngen beyni, reptil beyninden, yani bizler insan adayları, Nuray merhaba, hoş geldin, selam. Bizler insan adayları sürüngen beynimizle yaşıyoruz ama farkında değiliz bunun. Yani şurayla yaşıyoruz, şu bölümde yaşıyoruz. Fakat daha bunun farkında değiliz. Yani aldığımız kararlar, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, enerjilerimiz, frekanslarımız devamlı sürüngen beyninin yapısıyla alakalı. Burayla yaşıyoruz. Amaç olması gereken buradan yukarıya doğru yükselmek. İdris ayetlerinde göreceğiz. İdris makamına doğru yükselmek. Şimdi mesele şu. Nisa suresi 91. ayette ne demişti? Bakın. Diğerlerini de sizden ve kendi kavimlerinden güvende, yani kendi anlayışlarından güvende olmayı istiyor bulacaksınız. Nokta. Fitneye her geri çağrılışlarında içine baş aşağı dalarlar. Peki bu dalanlar kim? Nasıl oluyor bu iş? İçine baş aşağı dalmak, buradaki nöronların, hücrelerin aşağıya, tekrar aşağıya inmesi. Biz buradan anlayışımız ile, düşüncelerimizle, fikirlerimiz ile bu sistemi, Kur'an'daki sistemi çözerek buradaki hücreleri, nöronları yukarı doğru çıkarttığımızda, eğer içimizde, hayatımızda yaşarken tekrar içimizde fitnelikler oluşuyorsa şayet, fitnelik, bozgunculuk, kötü düşünme, bozgunculuk yapma, fitnelik yapma, fesatlık yapma gibi şeyler düşündüğümüz zaman bu sefer nöronlardaki hücreler tekrar aşağıya doğru iniyor. Ki bunun yapısına geldiğimizde şöyle anlatıyor Ferhat kardeşimiz, araştırmış. Buradaki baş aşağı ifadesi cerebellum adı verilen beyin yapısına yönlendirmekte. Yani beyincik. Öbür adı beyincik. Buraya yönlendirmekte diyor. Çünkü buradaki Purkinje adı verilen hücreler baş aşağı duruyormuş izlenimi vermekte. Bakın, baş aşağı duruyormuş izlenimi vermekte. Yani şunlardan bahsediyor. Bakın.
Baş aşağı duruyormuş izlenimi vermekte. Farkındaysanız ekranda görüyorsunuz. İşte fitnelik düşündüğümüzde, bozgunculuk düşündüğümüzde, fesatlık düşündüğümüzde, negatif şeyler düşündüğümüzde bu hücreler demek ki o anda artık baş aşağı dönüyor. Yani hücre yapısal olarak tekrar baş aşağı dönüyor. Şu anda hücre böyle baş aşağı dönmüyormuş gibi duruyor. Fakat böyle hani yan gibi duruyor. İşte bu kötü düşünmeye başladığımız zaman fitneye her geri çağrışlarımızda veya çağrışımızda içimizdeki o reptil bilincinin düşünceleri bizi her fitneye çağırdığında bu hücreler tekrar baş aşağı dönüyor. Çünkü insan bedeni komplike bir yapı. Sen ne düşünürsen düşün. Düşündüğün her bir düşünce senin vücudunda büyük oranda, yani vücudunun her yerinde bir tepkimeye yol açıyor. Düşündüğün her neyse. O yüzden insanoğlu, insan düşüncelerinden sorumludur derim her zaman. Bakın her şey kayıt altında. Her şey düşüncelerinize, fikirlerinize, enerjinize bağlı olarak hem vücudunuzda yapısal olarak değişikliklere sebep oluyor hem de <clears throat> rezonansı <clears throat> pardon, hem de dışarıya vermiş olduğunuz rezonansı değiştiriyor. Titreşimi değiştiriyor. Çok önemli. Düşündüğümüze çok dikkat etmek zorundayız. Ne düşündüğümüze çok dikkat etmek zorundayız. Düşüncelerimiz bizi yaşlandırabilir, hastalandırabilir, gençleştirebilir. Yaşı durdurabilir. Bakın yaşlılığı durdurabilir. Uzun bir ömür sağlayabilir. Düşüncelerimiz yapıyor bunları. Çünkü her bir düşünce dediğim gibi komplike olarak bütün vücutta her şeyi tamamen değiştirmeye başlıyor. İşte fitneye her geri çağrışlarında bizim içimizde, beyincimizde bu hücresel yapı baş aşağı olmayan fakat fitneye her çağrılışlarında düşündüğümüzde, fitneyi her düşündüğümüzde bu hücreler tekrar baş aşağı dönüyor. Yani tekrar reptil beynine sıkışıyor. Buraya sıkışıyor. Evet, şimdi açıklamaya girelim. Çünkü buradaki Purkinje adı verilen hücreler baş aşağı duruyormuş izlenimi vermekte. Nöral yapı olarak da PC adı verilen bu hücreler eşsiz bir yapıda. Çünkü 100 binden fazla sinaps ve tırmanma fiberi. Bakın tırmanma fiberi. 100 binden fazla sinaps ve tırmanma fiberi geniş yapıya sahip. Şimdi anlayabildik mi tırmanma fiberinin ne olduğunu? Gördünüz mü? Tırmanma fiberi. Yani buradan yukarıya doğru yükseltmeye çalışıyoruz aslında. Tırmanma fiberinin amacı buradaki anlayışı yukarıya doğru yükseltmek. Evet, devam.
Ayrıca cerebellum, beyincik denen yapının şimdiye kadar sadece motor hareketlerden sorumlu olduğu düşünülürken son yıllarda yapılan çalışmalarda motor kontrolün dışında yüksek seviye bilişsel düzeyler içinde çalıştığını ortaya koymakta. %20'lik motor davranışlardan sorumlu olan beyincik aslında %80'lik kısmında dikkat, varsayım, değer saptama, hayal kurma, değer verme, planlama, düşünüp hatırlama gibi üst düzey işlevlerden de sorumlu. Buraya kadar olan bölümün sürpriz tarafı ise bu bölümün serebral korteksle ve kalbimizle kurduğu temas, kalbimizle kurduğu temas. Ayetteki göğüste duyulan acının, yani şu ayetteki, bakın 90. ayetteki şu cümle, ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir anlayışa sığınanlar ya da hem sizinle hem kendi anlayışlarıyla savaşmaktan göğüslerini sıkıntı basıp size gelenler ayetinin manasından bahsediyor. Buradaki göğüste duyulan acının yöneticiliğini düşüncelere bağlı olarak emin olmamakla beraber bu bölümlerin yaptığını okuduklarımdan çıkarmaktayım demiş. Bu bölümle alakalı olduğunu okumalarımdan çıkarmaktayım demiş. Cerebellum'da çift yönlü işletim sistemine sahip Purkinje hücrelerinin GABA adı verilen nörotransmitteri salgıladığını ve bu kimyasalın insanda huzur, güven ve sakinlik yarattığını ve kalpte de Purkinje hücre liflerinden bulunduğunu, ayrıca bakın buradaki temas, buradaki olay kalbi de etkiliyor. Ondan bahsediyor. Tekrar söyleyelim. GABA adı verilen nörotransmitteri salgıladığını ve bu kimyasalın insanda huzur, güven ve sakinlik yarattığını ve kalpte de Purkinje hücre liflerinden bulunduğunu, aynı hücrelerin kalpte de bulunduğunu, ayrıca eksikliği halinde Parkinson, otizm, menenjit, epilepsi gibi birçok rahatsızlığa sebep olduğu bilinmektedir. Yani düşüncemizin neler yaptığının farkında mıyız arkadaşlar? Ne düşündüğümüzün farkına varacak mıyız? Yoksa varmayacak mıyız? Yani bilerek mi yaşayacağız? Yoksa bilmeden mi yaşayacağız? Bu düşüncelerimizi, bu saçma sapan fitne, fesat, bozguncu düşüncelerimizi normalleştirecek miyiz? Yoksa üzerine gidip onlarla savaşacak mıyız? Onları kurban mı edeceğiz? Onları öldürecek miyiz? Onları tutup onları bulduğumuz yerde öldürecek miyiz? Mesele bu. Kur'an, ayetler, sistem bize bunu anlatıyor. Ne yapacağız?
Sistem bize şunu diyor. Eğer siz bunları düşünürseniz fitneye her geri çağrılışlarınızda sizin diyor kalbinizde rahatsızlıklar olacak. Kalbinizde rahatsızlıklar olacak. Beyninizde rahatsızlıklar olacak. Tekrar aşağıya düşeceksiniz. Ve ayrıca Parkinson, otizm, menenjit, epilepsi gibi birçok rahatsızlığa sebep olacak durumlara yol açacaksınız. İşte mesele bu. Düşüncelerini sen gün içinde gelen bu düşünceleri normalleştiriyor musun? Yoksa o düşüncelerle savaşmayı mı seçiyorsun? Seçim senin. Sen seçeceksin. Yani normalleştirme sakın. Kafa karışıklığını normalleştirme. İçine gelen bazen nereden geldiğini bilemiyorsun, bilemezsin. Bir anda geliverir. Algılayamazsın. İblisten mi geliyor? Firavundan mı geliyor? Reptilden mi geliyor? Algılayamıyorsun. İşte ayetler bize bunun seçiciliğini anlatıyor. Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Nasıl çözecek? Bunu anlatıyor. Açılımı bu Kur'an'ın. Nörolojik olarak da bulmaya çalışıyoruz farkındaysanız. Ki zaten tamamen yerine oturuyor ayetler. Öğreti bu. Sen normalleştirecek misin bu gelen düşünceleri yoksa savaşacak mısın? Onları bulduğun yerde öldürecek misin? Ayetin dediği gibi. Şayet sizden uzak durmaz. Hala kafanıza gelirse o tarz düşünceler, barışı size bırakmaz, kontrolü size bırakmaz ise ve ellerini çekmezlerse, güçlerini çekmezlerse artık onları her nerede bulursanız tutun ve onları öldürün. Pasifize edin, yok edin o tarz düşünceleri, fikirleri, enerjileri yok edin içinizde. Yok edin. Yok etmezseniz işte böyle bu tarz hastalıklarla maçar kalacaksınız. Naçar kalacaksınız bu tarz hastalıklara. Bu tarz hastalıklarla yüzleşeceksiniz. Yani biz insanı en güzel biçimde yarattık ayetinin hakkını veremeyeceksiniz. Olmayacak. Kendi kendinizi en güzel biçimde yaratamayacaksınız. Olmayacak. Kendi kendinizi yaratamayacaksınız. Mesele bu. Mesele sizin kendi kendinizi yaratmanızdır. İnsan olma meselesi. İşte ayet bundan bahsediyor. Her nerede bulursanız tutun ve onları öldürün. Öldürün ki hastalanmayın. Öldürün ki insan olun. İşte size onların aleyhinde apaçık olan destekleyici bir delil kıldık. İşte bu delili de beyincikte ve onun içinde var olan Purkinje hücrelerinin yapısından bulduk. Çok şükür. Farkındaysanız hafif baş aşağı gibi duruyor. Fakat sen fitneye düştüğün an tekrar bunlar tamamen baş aşağı dönüyor. Hücre canlı çünkü. Burada hemen baş aşağı dönüyor. Aşağıya doğru. Tekrar seni reptilde bırakıyor. Yani tırmanma sinapslerinden çıkartamıyorsun yukarıya kendini.
O yüzden onları nerede bulursan bul, öldür. Bulduğun an öldür. Yok et. Barındırma içinde, savaş onlarla. Normalleştirme lütfen. Normalleştirme. Normalleştirirsen hem kendine zarar veriyorsun hem de dünya insanlığına, yani rezonansa zarar veriyorsun. Altın çağa geçemiyoruz. Demir çağında kalıyoruz hala. Demir çağının içinde kalıyoruz. Altın çağa geçemiyoruz. İnsan olamıyoruz çünkü. Evet, çok uzatmayayım arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok önemliydi benim için de. Çok şükür Ferhat kardeşime buradan tekrar teşekkür ederim. Gerçekten çok yardım dokunuyor. İnşallah yardımcı arkadaşlarımız artacak böyle yavaş yavaş zamanla. Hep beraber birlik olacağız, güçlü olacağız. Böyle devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek ümidiyle. İnsana, doğaya, hayvana iyi yönde katkı sunmayı unutmayın. İlk önce kendiniz için düşüncelerinizi değiştirin. İnşallah.